Minecraft parodileri şehri boks müsabakasına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Tribünlerse tıklım tıklım dolu. Çünkü bugünkü mücadele inanılmaz olacak. Gördüğünüz gibi ringde YouTuber Efekan ve menajeri Dedektif Murat var. YouTuber'ları bunlar temsil edecekler. Bakalım TikTok'tan karşılarına hangi rakip çıkacak? Sizce bu mücadeleyi TikTok mu alır yoksa YouTube mu? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Ve like atıp abone olmayı unutmasın sayın seyirciler. Hadi bakalım. Aynı zamanda inanılmaz ödüllerimiz var. Birinci olana bu gördüğünüz oyun canavarı bilgisayar hediye. Bununla istediği gibi videolar çekebilecek. Bununla bitmedi. Ayrıca yanında da bir oyuncu koltuğu veriyoruz. İkinci olana ise bu gördüğünüz oyun canavarı laptop hediye. Gerçekten de oynayamayacağı hiçbir oyun yok. Aynı zamanda videoyu da bununla çekebilirler. Ve sırada üçüncü olan var. Üçüncü olana da bu gördüğünüz bilgisayar hediye. Yeni oyunları oynayamasalar da eski oyunları çok rahat bir şekilde oynayabilirler. Bakalım mücadelenin kazananı kim olacak? Şimdi herkes en güzel ödül hangisi ise bunu yorumlara yazsın. Bir mi, iki mi, üç mü? Siz hangisini tercih ederdiniz sayın seyirciler? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi çıkın karşıma. Kimse yok mu? YouTube kazanacak bu mücadeleyi.
Sakin ol Efekan, tamam mı? Sakin ol. Bu mücadeleyi sen kazanacaksın. TikTok'un karşında hiçbir şansı yok.
O da ne? Dumanlar yükselmeye başladı sayın seyirciler. Bakalım TikTok'u kim temsil edecek? Karşınızda Kerem Komiser. İşte buradayım. YouTube'un sonu geldi. Bundan sonra kazanamayacaksın Efekan. TikTok kazanacak.
Öyle mi dersin Kerem Komiser? Bunu şimdi göreceğiz.
Evet sayın seyirciler, iki tarafta birbirine meydan okudu. İşler kızışıyor. Birazdan mücadele başlayacak. Bakalım bu mücadelenin kazananı kim olacak?
Olamaz, ortalık kızışıyor. Bu kavga çok uzun sürmese bari. Hadi Efekan, gözlerini ondan ayırma. YouTube kazanacak. Gözlerinin içine bak hadi.
Yedim seni Kerem Komiser.
Öyle mi dersin? Göreceğiz bakalım Efekan Efendi. Galiba baban seni hiç dövmemiş. Ama şimdi ben döveceğim.
Gel bakalım.
Her iki taraf da hazır olduğuna göre mücadele başlasın. Evet sayın seyirciler, ilk hamle Kerem Komiser'den geldi ama Efekan iyi uzaklaştırdı. Şuna bakar mısınız? İkisi de ortalıkta çok kötü bir şekilde birbirine girdiler. Evet, Efekan biraz zorlanıyor gibi ama Kerem Komiser bir polise nihayetinde Efekan'a üstünlük kurmaya çalışıyor. Her ne olursa olsun iki durumda da şu anda eşit gözüküyorlar. Neler olacak ben de çok merak ediyorum.
Hadi Efekan hadi sağ, sağdan vur. Etrafından dolaş. Ulan kime diyorum?
Arkanı dönme rakibe, çabuk vur vur, hadi başaracaksın.
Hayır, işler kızıştı, işler kızıştı. Bu iş çok fena bir yere gidiyor. O da ne? Efekan Kerem Komiser'i ringin dışına atmayı başardı. Kerem Komiser iplerden içeriye girmeye çalışıyor ama Efekan buna izin vermiyor. Neler olacak? Şimdi Efekan da ringin dışına çıkabilir. Kerem Komiser'i içeri almıyor. İnanılmaz bir mücadele geliyor sayın seyirciler. Evet, Efekan da dışarı çıktı. Savaş ringin dışına çıkıyor.
Hayır Efekan, hayır, içeri girmelisin, içeride dövüşmelisin, hayır ringin dışında o daha iyi.
Olamaz. Çok yoruldum, çok yoruldum. Hayır. Olamaz. Ringin içine girmeliyim. Evet, ringin içine girmeliyim. Hayır, defol Kerem komiser. Hayır, olamaz.
Hayır, o da ne? Efekan hiç iyi gözükmüyor, yere yığıldı. <laughs> Evet, yerde kal Efekan. Bu senin sonun, tamam mı? Mücadeleyi ben kazandım. Bu mücadelenin kazananı TikTok oluyor, tamam mı? Destek istiyorum sizden, destekleyin TikTok. TikTok kazandı, YouTube değil, tamam mı?
Hayır, daha bu iş bitmedi. Bekle Efekan.
Hayır, olamaz. Kaybettim. Şimdi kimse like atmayacak bana.
Hadi al bunu. Hadi tak kafana hadi. İhtiyacın olan gücü alacaksın.
Ha, o da ne? Ne oluyor? Ah, beni ne ayağa kaldıracakmış? Ha, kulaklığım. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Takayım hemen şunu.
İşte böyle aslanım. Hadi yeneceksin Kerem komiseri.
Yeneceğim tabii. Doğduğuna pişman edeceğim onu.
Sayın seyirciler, o da ne? Efekan, Efekan ayağa kalkıyor. Hem de hem de bir kulaklık taktı. Evet, bu iş artık çok uzadı. Ödülümü verin de buradan gideyim. TikTok kazanmıştır. Hıh, olamaz. Bu ayağa kalkmış.
Ne sandın Kerem komiser? Hemen öyle pes edeceğimi mi sandın? Şimdi seni doğduğuna pişman edeceğim.
Hayır, bunu yapamayacaksın Efekan. Evet sayın seyirciler, ortalık yeniden kızışıyor. Savaşın bittiğini düşünmüştüm ama Efekan ayağa kalktı. Mücadele başlasın.
Hadi bakalım, gel buraya. Evet, hemen müziğimizi de açalım. İşte bu. <laughs> Sonun başlangıcı Kerem komiser. Vaa, al bakalım, işte bu. <laughs> Bu kulaklık sandığımdan daha da güçlüymüş. Hop, al bakayım şunu da. Güle güle oğlum, güle güle. Tamamdır, işte bu. Murat abi harikaymış bu. Müzik de çok iyi gidiyor. Hop, tamamdır, gel bakayım seni şöyle ringin dışına, tamamdır. <laughs> Hop, şöyle o kapıdan gelmiştin, güle güle oradan gideceksin. Hadi Kerem komiser, bu işi bitirelim. Seninle benim aramda, <laughs> Seyircilerin arasına güle güle, işte bu. Ben kazandım, yaşasın.
Sayın seyirciler inanılmaz. Kaybetti denilen Efekan tekrardan ayağa kalktı ve Kerem komiseri ringin dışına atarak yerle bir ediyor. Mücadelenin kazananı Efekan oldu.
İşte bu, ben kazandım, ben kazandım. Destekleyin beni, beni destekleyin.
Aslanım benim, söylemiştim sana. <laughs>
Olamaz. Bunu nasıl kaybederim? O kulaklıkta ne vardı? Hayır. Bu kadar yeter. Bu duruma el koyuyorum. Yettin Efekan, sen artık yettin. Kerem komiseri dövmek de nedir? O da ne? Fakir Bey geldi. Yoksa torunu Efekan'la kavga mı edecek? Efekan sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Söyle çabuk bana.
Sen bu işe karışma fakir dede. Gördüğün gibi YouTube TikTok'u yendi.
Öyle mi? Şimdi ben de seni döveceğim. Bana el kaldıramazsın. Ben senin dedenim.
Evet, ben el kaldıramam ama.
Ben kaldırırım fakir. <laughs> Efekan geriye çık bakalım.
Hayır Efekan, dinleme onu. Sakın dinleme, nereye gidiyorsun? Ha? Olamaz. Sen, her şey senin başının altından çıkıyor.
Öyle mi? Hadi gel o zaman da dövüşelim. Bakalım kimin başının altından çıkıyormuş.
Sayın seyirciler artık neler olacağını ben de bilmiyorum. Ama mücadele çok kızıştı. Şimdi de Fakir Bey ve Efekan'ın menajeri Dedektif Murat savaşacak. Sizce kim kazanır? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın. Bunu sen istedin Murat, tamam mı? Ve ben şimdi bu işi bitireceğim.
Seni bekliyorum fakir.
Öyle mi? Hadi bakalım o, al bakalım işte bu, hop al bakalım şunu. Hayır olamaz, o, vurma vurma diyorum sana. Neredesin? Şimdi görürsün. O beni ringin dışına batmaya çalışıyorsun. Ringin dışına çıkan sen olacaksın oğlum. İşte bu. Arkadaşlar biraz sandığımdan güçlü ama yenemeyeceğim gibi değil, tamam mı? Hop, al bakayım şunu da. Hayır, şimdi bitirdim senin işini. Olamaz, olmuyor. Çok güçlü bu. Al bakayım şunu da. Ben daha önce kimlerle savaştım, işte ben kazandım. Bu inanılmaz sayın seyirciler. Bu savaşın kazananı Fakir Bey oluyor. Başardım. Kerem komiser intikamını aldım. Sağ ol fakir. Sen benim en iyi dostumsun. Önemli değil. Ama buradaki ödülleri falan istemiyorum, tamam mı sunucu bey? Ne? Fakir Bey ödüllerden vazgeçiyor. Aynen öyle.
Sana gelince Efekan, beni hayal kırıklığına uğrattın, tamam mı? Biz bir aileydik.
Aa, fakir dede, o ödüller bizim olmalıydı.
Al, istediğin gibi kullan bakalım ödüllerini. Ben gidiyorum.
Olamaz olamaz. Murat abi, Murat abi iyi misin? Olamaz, iyi misin? Kalk ayağa, hadi başarabilirsin, kalk ayağa çabuk. Fakir dede nasıl dövdün adamı ya? Gözleri mosmor olmuş, inanamıyorum sana. Hadi hadi Murat abi, hadi kalkmalısın ayağa, hadi.
Görürsün, sahibin Efekan'ı ısıracağım. Evet, ham yapacağım onu.
Hayır, ona asla bir şey yapamazsın, tamam mı?
Yaparım ve yapacağım da görürsün.
Buna izin vermeyeceğim. Göstereceğim sana gününü.
Gel bakalım. Gel buraya. Şimdi yedim seni. Aa, olamaz, vurma vurma. Sen şimdi görürsün.
Demek sahibim Efekan he? E, asıl ben sana göstereceğim. Ona dokunursam var ya seni doğduğuna pişman ederim. Ha, hayır, görürsün sen.
Ne oluyor lan orada, ne oluyor? Olamaz Rıfkı, ayrıl çabuk, ayrıl. Ulan uzak dur lan Rıfkı'dan, uzak dur diyorum sana Rıfkı'dan, kime diyorum uzak dur lan Rıfkı'dan.
Hadi ikiye tek daldınız, sizi sahibime söyleyeceğim.
Kaçma, gel buraya.
Hayır Rıfkı, dur dur, gitme peşinden. Hayır Rıfkı, Rıfkı kime diyorum, gel buraya. Ulan ulan rahat bırak şu köpeği, gel lan buraya, kime diyorum, gitme peşinden, olamaz, gel buraya. Seni sersem senin ne işin var senin o köpekle, deli misin sen? Allah Allah ya.
Efekan seni ısırmayı planlıyordu.
Merak etme, beni ısıramaz, tamam mı? Hiçbir şey yapamaz bana. Gel buraya, bir daha sakın onun peşinde görmeyeyim seni. Of arkadaşlar, bu beni deli edecek ya. Ama aklıma bir soru takılmadı değil. Bu kavgada kim haklı? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Benim köpeğim Rıfkı mı? Yoksa Ali abimin köpeği Karabaş mı? Hepinizin yorumlarını bekliyorum, tamam mı? Ve ayrıca bence Rıfkı onu yener arkadaşlar. Öyle değil mi? Kesinlikle yener yani. Rıfkı'ya destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
<laughs> Ali, Ali bana iki kişi saldırdılar. Ali çabuk dışarı çık. Çabuk dışarı çık Ali. <laughs>
Of ya, bugün de hiç müşteri gelmedi arkadaş ya.
Ali bana iki kişi saldırdılar.
Of ya. He?
Ali çabuk dışarı çık.
O ses de ne? Bu, bu Karabaş. Ne oluyor ya, bir şey mi oldu şuna? Şuna bir bakayım ben. E, Karabaş ne oldu, iyi misin? Neler oluyor?
<laughs> Efekan ve Rıfkı bana saldırdılar. İkiye tek saldırdılar bana. Benden daha güçlü olduklarını sanıyorlar. <laughs>
Ne? Efekan'la Rıfkı mı? Ulan onu da köpeğini de var ya eşek sudan gelinceye kadar döverim. Ben onun abisiyim. Nasıl böyle bir şey yapar?
Lütfen bana yardım edin. <laughs>
Merak etme. O Efekan'ı doğduğuna pişman edeceğim. İyi bir dayağı hak etti o. Yürü bakalım. Hadi Rıfkı hadi koş koş, işte böyle eğlen orada. Ne iyi oldu seni buraya getirdiğim ya. Ne zamandan beri evden çıkartmıyordum seni. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Rıfkı nasıl da eğleniyor. Çok iyi oldu bu. Yani bugün kavga da etmeseydi çok iyi olacaktı Herkes nasıl geziniyor şuna bakar mısınız? Koş koş hadi koş. İyice bir yorul da eve götür hepsini, tamam mı? Ali anneciğim olamaz. Ali abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Pek iyi değilim Efekan. Sen nasıl benim köpeğimi döversin?
Abi yanlış anladın, ben dövmedim. Rıfkı'yla kavga ediyordu. Ayırmak için bir iki tane vurmuş olabilirim.
Demek öyle. Şimdi kendine gelmen için ben de sana bir iki tane vurayım o zaman.
Ali abi sakin olalım, kavga etmeye hiç gerek yok bak.
Öyle mi dersin? Şimdi görürsün. Efekan ne oluyor?
Sen karışma Rıfkı, bu abimle benim aramda.
Evet aynen öyle. Sen de sakın karışma Karabaş.
Emredersin.
Abine karşı gelmek neymiş şimdi göreceksin. Hua, al bakalım işte böyle. Al, bir de karşılık veriyorsun. Al ulan şimdi görsün sen. Abi dayağı yemedin sen galiba. İşte böyle şimdi döveceğim seni. Al bakayım şunu da. Olamaz. Gövdeni biraz güçlenmiş ama mahvedeceğim onu, tamamdır. Sen de bir daha sakın benim köpeğime bulaşma. Karabaş yürü gidiyoruz. Bakma o tarafa. Hadi gidiyoruz. Olamaz Efekan, Efekan iyi misin? Hayır şu haline bak, hemen hastaneye gitmeliyiz.
Merak etme Rıfkı, iyiyim ben. Of, abim beni çok pis dövdü ya.
Efekan özür dilerim, benim yüzümden oldu. Aslında hepsi o Karabaş'ın yüzünden, göstereceğim ona gününü.
Merak etme, ikisine de gününü göstereceğiz. Şu halime bakar mısın, ne biçim dövdü beni ya.
Görecek onlar gününü, görecek, kesinlikle görecekler. Karabaş burada kal, tamam mı? Benim içeride biraz işim var. Zaten müşteri de gelmiyor. Şöyle içerisini biraz toparlayayım. Sen de burayı koru. Ama sakın müşterileri korkutma.
Tamamdır Ali.
İşte böyle. Hadi bakalım ben de şuraya ben gireyim. Evet temizliğe nereden başlasam acaba? Mutfaktan başlayayım.
Evet, burayı hırsızlardan koruyacağım. Kimse buradan bir şey çalamaz.
Bak şimdi birazdan Karabaş buraya gelecek. Sen onu eşek sudan gelinceye kadar döveceksin, tamam mı?
Ee, tamam döveceğim. Peki bunun karşılığında bana ne vereceksin?
Bir sürü kemik vereceğim, bir sürü. Elimde bir tane kemik var. Ama bundan daha fazlası var. Hepsini sana vereceğim, tamam mı?
Tamam, anlaşıldı. Hmm, kemik için her şeyi yaparım ha.
Biliyorum biliyorum, burada bekle şimdi. Hemen kemiği şu tarafa koyacağım. Ondan sonra Karabaş hemen onun kokusunu alacak arkadaşlar. Evet harika bir planım var. Kemiği hemen şu tarafa koyacağım. Karabaş da onun kokusunu alıp buraya gelecek. Sonra da sen ona saldıracaksın. Hadi bakalım, hop hemen şöyle koyayım şunu şuraya. Tamamdır işte böyle, ben şuraya sakladım, sizi izleyeceğim. Yaşasın be yaşasın.
Evet, etrafta bir sorun gözükmüyor. Ha, ha, o da ne? Olamaz. Ee, bir, bir kemik kokusu.
Ağzımın suyu aktı. Evet, yakınlarda bir yerde. Biraz ayrılsam bir şey demez herhalde Ali. Evet, şu taraflarda bir yerde bir kemik kokusu var. İşte orada, yaşasın, işte orada. Ha, olamaz.
Sen benim kemiğimi mi alıyorsun?
Ee, şey, üzgünüm, senin olduğunu bilmiyordum. Olamaz, ne kadar da büyük bu.
Bunu ödeyeceksin, gel buraya.
Ee, olamaz, dur dur, sakin ol.
Şimdi yedim oğlum seni, al bakayım şunu, al bakayım.
Evet işte böyle döv onu döv onu işte böyle ye Karabaş'ı. Plan işe yarıyor, plan işe yarıyor. <laughs> Ama bir dakika, Karabaş çok kötü dayak yiyor. Bu köpek ondan çok büyük. Hayır. Karabaş'a yardım etmem lazım. Bekle Karabaş, geldim geldim. Hop al bakayım, al, uzak dur Karabaş'tan, al bakayım. Al işte böyle. Olamaz, al şunu da. Olamaz, hadi Karabaş, tamamdır, yendik onu Karabaş.
Ha, ha, bu Rıfkı, sen olmasaydın onu asla yenemezdim. E, teşekkür ederim Rıfkı, beni çiğ çiğ yiyecekti.
Evet Karabaş, ama kötü bir haberim var. Aslında onu ben tutmuştum.
Ne? Beni yesin diye mi?
Evet ama ondan sonra köşede durunca bir hata yaptığımı anlayıp sana yardım etmeye karar verdim.
Rıfkı, ben de senden özür dilerim, tamam mı? Sana çok kötü davrandım. Efekan'ı da ısırmayacağım, merak etme.
Teşekkür ederim. Artık dostuz. Yaşasın Karabaş.
Kardeşim anlamıyor musunuz? Kapalıyız diyorum, kapalıyız.
Biz kapalı falan anlamayız. Bugünkü hasılatı vereceksin bize.
Ulan müşteri bile gelmedi, ne diyorsunuz?
Anlaşıldı. Bu dayak istiyor.
Evet hadi hadi dövün artık abimi, dövün. Bir dakika ya. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar serserileri abimi dövsün diye tuttum ama. Hayır, buna asla izin veremem. Kendime gelmem lazım. Ne kadar kavga etsek de o benim abim yani, öyle değil mi? Bunun olmasına izin veremem. Hemen yardıma gitmeliyim. Ben saldırmaya başladılar. Uzak durun lan abimden. Uzak dur abimden. Al bakayım şunu. Al, aldım. Ne kime diyorum abi? O senin, bu benim. Hadi bakalım işte böyle. Şuna saldıralım. Yardım et abi. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop tamamdır. İyi misin abiciğim?
Efekan son anda yetiştin, sağ ol kardeşim.
Önemli değil abi. Ama kötü bir haberim var sana.
Efekan ne oluyor, iyi misin?
Abi şey, serserileri ben tutmuştum seni dövsünler diye. Bu hale getirince beni çok sinirlendim. Ama yine de seni yalnız bırakamadım.
Ne? Of. Neyse boş ver. İkisini de ikimiz hallettik. Burada hatalı olan benim. Seni böyle hırpalamamam gerekiyordu. Özür dilerim kardeşim.
Ben de çok özür dilerim abi.
Artık barıştık öyle değil mi? Bundan sonra kavga etmek falan yok.
Asla, bundan sonra seninle asla kavga etmeyeceğim. Hem Rıfkı ve Karabaş'ı da parka götürürüz, beraber eğleniriz abicim. Nasıl bir plan?
Harika. Ben de hep bunu hayal etmiştim. İkisi aslında çok iyi anlaşacaktır. Hiç merak etme, tamam mı?
Hadi şimdi eve gidelim de üstünü bir başını bir değiştir. Çok kirlenmişsin ya. Şuna bak, her tarafın kir içinde, bir duş al.
E, evet haklısın abi. Beni çamurun içinde dövdüğün için ondan olabilir. Neyse, hadi bir önce eve gidelim. Arkadaşlar size söylemiştim ya bu mücadeleyi kim kazanır diye. Yorumlarda kimi desteklediğiniz bilmiyorum ama sonunda kazanan dostluk ve kardeşlik oldu.
Aynen öyle Efekan.
Her şeye rağmen bizi desteklediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.